Herkese merhaba arkadaşlar. Scary Teacher oynamaya devam ediyoruz.
Evet.
En son nerede kalmıştık? Açalım hemen.
Burada kaldık.
Şu. Taklit yapanda kaldık değil mi?
Hı hı.
Bak bak ne yapıyor. Hı hı.
Anne onu nasıl yapıyor?
O orada bir şey varmış gibi davranıyor ama aslında bir şey yok orada. Bak gördün mü?
Amazing! You're hired.
Ya şöyle mi yapıyor?
Follow me.
Pis Scary kıskandı onu. O yüzden öyle yaptı ona. Gördün mü? Kıskançlığına yapıyor hep.
<laughs> No one's gonna find the spare key.
Seni pis Scary seni. Kıskanç.
Bu sigara hiç iyi değil.
Evet.
Arkadaşına bile.
Onu yapabildiklerini kıskandı. O yüzden.
Ne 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 ne.
Hmm.
Çıktık geldik üst kata.
Çıktık geldik üst kata. Ne yapıyoruz?
Anne o dışarıda spor yapıyor.
O şey neredeydi? Şurada mıydı? Heh, tamam.
O spor yapmasını bıraktı.
Bıraktı mı?
Ne çabuk yaptı.
Ya işte yapıyor öyle acıcık ucucuk sporlar. Hemen şöyle gidelim. Gel bakalım. Tıkı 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 tıkı. Tıkı tıkı hemen işimizi hallettik. Buradan çıkalım. Ya gerçi orada onun kapısı varmış bir daha değil mi? Evet aynen.
Hmm.
Kapısı var.
Huh. Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
Ups. Nasıl aldım ama anahtarı? Şimdi de Scary'nin kafasına fırlatırız.
Ona hiç gerekli değil ki.
Nerede o Scary?
Aşağıda yukarıya çıkacak gibi.
Yok. Bir odaya girdi. Televizyon izleyecek. Pis Scary, pis Scary.
Kend- kendini izliyor.
Hı? Hı. Diyorum niye olmuyor? Scary çıkma ne olursun. Ay kapım nerede? Şeyim nerede? Ay nereye gittiğimi bilmiyorum şu an. Yukarı mı çıkıyor? Tamam.
Hı. Bak şimdi. Hı?
<gasps>
Ne oldu? <laughs> Hı.
You! Get over here!
Bak Scary ne yaparsa onun aynısını yapıyor. Aa, sinirden küplere binen Scary. Ne oldu, ne oldu? Suya gir de serinle. <laughs> Evet, zaferin ardından arkadaşlar zafer dansı yapılır tabii ki de.
Evet. Yo ya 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 yeah.
Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
He.
Görüşmek üzere.
Yeah ya. Ho ha he.